Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün e, sizlere kitap okumayı sevdirecek bazı kitapla, kitap önerilerinde bulunacağım. Eğer sizler de kitap okumaktan sıkılıyorsanız ve m, kitap okumayı sevmiyorsanız bu kitapları bir okuyun derim. Eğer bu kitapları okumadan e, hala sevmiyorsanız bu kitapları okuyun. Bu kitaplar kesinlikle kitap okumayı sevdiren kitaplar arkadaşlar. Herkesin mutlaka okuması gerektiğini düşündüğüm bazı kitapları sizlere önerilerde bulunacağım. Hemen ilk başta başlayalım. Oliver Twist arkadaşlar. Oliver Twist'in önerdiğim bu kitabı arkadaşlar kısaltılmış metinden oluşuyor. Uzun halinden eğer kitap okumayı sevmiyorsanız biraz sıkılabilirsiniz. Bu sebepten dolayı da kısaltılmış metinden sizlere tavsiye ediyorum. Hemen bir konusunu hemen açıkçası anlatalım. Belki merakınızı çekebilir. Ee, Oliver Twist annesi doğum, doğum yaparken ölen bir e, çocuk. E, bir yetimhanede sıkıntılar içinde büyüyor ve açlıkla, cezalarla geçen hayatı on bir yaşındayken evlatlık verilmesiyle daha da zorlaşıyor. E, bunun üzerine evden kaçarak Londra'ya gitmeye karar veriyor. Yoldan tanıştığı bir adam yüzünden yan kesicilerin arasına katılıyor. Hırsızlık yaparken de yine bir iyi yürekli bir insana tanışıyor ve bu insan kendi oğlu gibi büyütmeye karar veriyor. Ve ancak bu çete Oliver'ın peşini bırakmıyor ve Oliver bu maceralarla e, yüzleşiyor. Maceralara atılıyor. Bu şekilde bir kitap arkadaşlar. E, Copland'in karanlık yüzüne bakarsak Miyase Sert Barut'tan bir iki e, yakın arkadaş bir e, ülkede Copland'in Copland ülkesinde maceralara atılıyor arkadaşlar bu kitapta. Gerçekten güzel bir e, kitap. Bir diğeri e, Esrarengiz Kelimeler. Bu kitapta da arkadaşlar kitap okumayı hiç e, sevmeyen bir Mert var. Ve Mert bir tesadüf sonucu e, bir eski, eline eski bir kitap geçiyor. Ve kitabın ne adı ne de yazarı belli. Sayfaların arasında bir tiyatro bileti var ve bunun üzerine Mert kitabın ve biletin kaybeden kişi için önemli olduğunu düşünerek sahibini aramaya veri, e, aramaya karar veriyor. E, aramaya aramaya arkadaşı İdil'le e, arkadaşı İdil ve İdil'in kuzeniyle beraber bu adamı aramaya karar veriyorlar. Ve ararken de başlarına bir sürü maceralar geliyor arkadaşlar.
Bir diğeri Robinson Crusoe. Ee, Robinson Crusoe denizlere açılmak, macera yaşamak ve bir servet kazanmak istiyor arkadaşlar bu kitapta. Ancak birkaç yolculuktan sonra gemisi bir fırtınaya yakalanıyor. Bütün arkadaşları denizde kayboluyor ve Robinson tek başına canını zor kurtarıyor. Ve bu e, adada ıssız bir adaya çıkıyor ve bu adada e, yaşamaya çalışıyor arkadaşlar. Bu kitap bu şekildeydi. Bir diğeri Ay'a Yolculuk. E, burada arkadaşlar Ay'a e, yolculuk eden e, bazı insanları anlatan bir kitap arkadaşlar. Yine bunu da okuyabilirsiniz. Bir diğeri Oscar ve Çilek Kokulu Kız. E, bunu da arkadaşlar biraz e, uzun bir e, kitap. Yani ortalama iki yüz elli sayfa. Fakat gerçekten ben bu kitabı iki saatte, üç saatte bitirdim. Yani gerçekten o kadar e, güzel bir kitap. Eğer köpekleri seviyorsanız, yani hayvan sevginiz varsa ve gerçekten bu kitap e, çok iyi bir kitap. Bunu yine okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğeri on beş yaşında bir kaptan. E, yine bu da Robinson Crusoe'a benziyor. on beş yaşında bir e, kaptanın hikayesini anlatıyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bir diğeri boş ders itirafları. E, bir adet grup öğrenci e, çok samimi değiller fakat Cetvel takımı diye bir grup oluşuyor ve bu grupta e, birbirlerinden geçen ilginç olayları birbirlerine anlatarak daha yakınlaşıyorlar ve bu şekilde bir e, kitap oluyor. Bu kitap arkadaşlar sizlere matematiği gerçekten sevdirecektir. Bunu da söyleyelim. Bir diğeri Çatıdaki Gezegen. Bir Serdar var ve e, çok e, kentli bir çocuk ve sokakta top koşturmayı bilmiyor. E, sıradan bir kentli çocuk. E, e, hayatı hep evde geçen bir e, insan. E, ve bir Ceren'le tanışıyor. Ceren ise gerçekten oyun oynamayı seven, sokaklarda vakit geçiren, yani vakitini iyi bir şekilde geçiren bir kişi. Ve bunlar arkadaş, arkadaş oluyorlar ve bu şekilde yine maceralarda bulunuyorlar. Bir diğeri Sol Ayağım. Doğuştan beyin felci olan bir insan var ve konuşmasını, hareket etmesini kontrol edemiyor. Ama zekası ve cesareti onun okuma ve yazmayı, resim yapmayı ve daktilo kullanmayı öğrenebilmesini, hatta bu kitabı yazmasını sağlıyor arkadaşlar. Gerçekten e, mükemmel bir kitap. E, bu kitabı da okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Bir diğeri Martı. Diğer martılardan farklı olan bir e, martı. Yani hayatının sadece uçmaktan e, olmadığını, sadece yemek yemekten ibaret olmadığını düşünerek e, belli mesa farklı zorluklara katlanıyor. Hani gerçekten bu zorluklara katlanırken diğer martılar tarafından dışlanan bir e, kitap. Bunu yine okuyabilirsiniz. Bir diğeri Pal Sokağı Çocukları. Yine mükemmel bir kitap arkadaşlar. Yapı Kredi Yayınlarından okuyabilirsiniz arkadaşlar. Hayvan Çiftliği ve Şeker Portakalı kitapları da yine aynı şekilde e, iyi kitaplardan, iyi kitaplar. Hayvan Çiftliği'ni çok duymuşsunuzdur arkadaşlar. Yani bir sıralar çok popülerdi ve herkes okuyor. Şu anda da okuyanlar var. E yani bir çocuğun gerçekten okuması gerektiğini düşünüyorum ve aynı şekilde yine Şeker Portakalı'nı da okuyabilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde on dört adet kitap önerisinde bulundum. Bu kitapların linkini hemen vereceğim. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmında direkt oradan ulaşıp e, satın alabilirsiniz arkadaşlar. E, sizler için en ucuz fiyatlarını seçmeye çalıştım. Bu şekildeydi videomuz. Eğer bu e, videonun ikinci bölümünde istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna, videoların devamı için de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi günler dileriz.